Biz yangın algılama ve söndürme sistemleri derken tabii ki bir veri merkezinin yangın algılaması ve söndürmesinden bahsediyoruz. Burada da bizim kullandığımız iki tip yangın söndürme sistemleri var. Biri FM200, diğeri de Novec 1230. İkisinin birbirinden farkı biri <clears throat> gaz olması, diğeri ise sıvı olması. Yani günümüzde Novec 1230'un daha yaygınlaşacağı söyleniyor. O da ortama verdiği zarar, yaralanma ömrünün daha doğrusu daha düşük olmasından dolayı. Yangın algılama sistemi iki bölümden oluşuyor. Biri algılama, biri de söndürme. Algılamada kullandığımız dedektörler, ısı dedektörleri, duman dedektörleri. Bunlar tabii ki ortamdaki önemli olan yerlerde konuşlandırılıyor ve oda hacmine göre sayıları tespit ediliyor. Söndürme sistemi de tamamen mekanik sisteme giriyor ve buna göre bir borulama oluşturuluyor. Ve tamamen otomatik olarak iki uyarı şeklinde sistem devreye giriyor. Birinci uyarıda kullanıcı uyarılıyor. Yani burada bir problem var, müdahale et şeklinde. Eğer müdahale edilmezse ikinci uyarı devreye giriyor. İkinci uyarıda da belli bir saniye sonra sistem otomatik olarak söndürmeyi devreye sokuyor.